Bir kitap gördünüz ve almadan önce içeriği hakkında iyi bir bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. Veya araştırdığınız bir konu var ve kitabın bu konuya eğilip eğilmediğini bilmek istiyorsunuz. Bu probleminizi gidermek için çözüm sunanlardan birisi de bu program. Russell Reeves'in Reality in Advertising kitabını yazdığı bin dokuz yüz altmış bir yılına nazaran günümüz reklam dünyası çok daha farklı. bin dokuz yüz altmış birdi ve radyo, televizyon ve gazetelerin çağıydı. Don Draper'ların ve Madison Avenue'nun Mad Men'lerin çağıydı. Peki bin dokuz yüz altmış birden kalma bir kitap bugün reklamcılara ve pazarlamacılara ne öğretebilir? Aslında örneklerin ötesine bakarsanız ve ilkeleri gerçekten derinlemesine incelerseniz etkili reklamcılığın ilkelerinin son yarım yüzyılda olduğunu düşündüğünüz kadar değişmediğini görürsünüz. Bir reklamcılık tanımı. bin dokuz yüz altmışların başında reklamcılığın gerçekte ne olduğuna dair bir tanım bulmak zordu. Reeves yeni bir tanıma ihtiyaçları olduğunu öne sürdü ve reklamı şu şekilde tanımladı. Reklamcılık, mümkün olan en düşük maliyetle çoğu insanın aklına benzersiz bir satış getirme sanatıdır. Elbette Reeves, insanların tüm günlerini tuhaf ve harika sosyal ağlara bağlı mobil cihazlarda yüzlerce içerik tüketerek geçirdikleri bir dünya hayal etmiyordu. Ancak tanımdaki reklamcılığı değiştirirseniz ve yerine pazarlamayı koyarsanız bugün pazarlamanın ne olduğunun veya en azından olması gerektiğinin muhtemelen iyi bir tanımına sahip olursunuz. Etkili bir pazarlamayı nasıl değerlendirirsiniz? Reeves'in bu kitabı yazdığı zamana kadar reklam iki şeyden birine göre değerlendiriliyordu. Satışlar ve Reeves'in reklamcılıktaki en tehlikeli kelime olarak tanımladığı özgünlük. Bir kampanyayı ne kadar yaratıcı veya orijinal olduğuna göre değerlendirmek bin dokuz yüz altmışta olduğu kadar bugün de tartışılmaya devam ediyor. Yapılan çalışma iş doğursa da doğurmasa da her yıl dünyanın en yaratıcı reklamlarını onurlandıran bu kampanyalara ödül verilen şovlar düzenleniyor. Dünyanın dört bir yanında ortaya çıkmaya devam eden çok sayıda sosyal ağ için nasıl reklamlar yayınlamaları gerektiğini bulmaya çalışan şirketler için sorun gittikçe büyüyor. Bir kampanyanın herhangi bir etkisi olup olmadığını belirlemek için bir karşılaştırma gerekir. Ekonomik açıdan iyi zamanlarda ürünler kötü reklamlara rağmen iyi satılabilir veya harika bir reklamcılık olmasa çok daha kötü bir satış performansı sergilenebilir. Bunu gözlemleyebilmek için karşılaştırma ihtiyacımız var.
Reeves ve ajansının o dönemde yarattığı yenilik penetrasyon ve kullanıcı çekme adlı iki yeni metriği kullanarak reklamın tam etkisini belirleyebilme yeteneğiydi. Penetrasyon, mevcut reklamlarınızı hatırlayan kişilerin yüzdesiydi ve kullanıcı çekme, reklam tarafından ürününüze çekilen kişilerin yüzdesiydi. Bugün hangi pazarlama çabalarının sonuç ürettiğini ve hangilerinin işe yaramadığını belirleme konusunda çok daha gelişmiş becerilere sahibiz. Neredeyse her şeyin A B testinin yapılabildiği ve bütçelerin kuruşuna kadar takip edilebildiği bir dünyada pazarlama bütçenizi ve çabanızı en iyi nerede harcayacağınızı bulmak için elde birçok araç var. Yeni kanalları, yeni metotları denemekte sorun yok. Ancak bu girişimleri yalnızca hissiyata dayanarak yapmak doğru değil. Reklamınız, pazarlamanız nerede yaşarsa yaşasın ölçülebilen bir iş hedefine, net bir bakış açısına sahip olmalıdır. U S P. Benzersiz satış önerisi anlamına gelen Unique Selling Proposition'ın fikir babası Reeves'tir. Bunu kitabı yazmadan yıllar önce icat etmişti. Kitapta gerçek bir U S P'ye sahip olmayan ve bu nedenle herhangi bir somut ticari üretemeyen birçok sayıda kampanya örneğine yer veriliyor. Reeves'in U S P'yi üç kısımda nasıl tanımladığına bakalım. bir. Her reklam tüketiciye bir öneride bulunmalıdır. Sadece kelimelerle değil, ürün havacıvası değil, sadece vitrin reklamı değil. Her reklam her okuyucuya veya her hedef kitleye şunu söylemelidir. Bu ürünü satın al ve bu özel faydayı elde et. iki. Teklif rakibin sunamayacağı veya sunmayacağı bir teklif olmalıdır. Benzersiz olmalıdır. Ya markanın benzersizliği ya da söz konusu alanda bir iddia. üç. Teklif milyonları harekete geçirecek, yani yeni müşterileri ürününüze çekebilecek kadar güçlü olmalıdır. Burada ufak bir not. bin dokuz yüz altmışlarda yalnızca çok büyük şirketlerin kitle iletişim araçlarını karşılayabileceğini unutmayın. Bugün milyonları kelimesini hedef kitleniz olarak değiştirmenizi öneriyoruz. U S P'nin oluşturulması tek başına bile U S P'nin çarpıcı bir örneğiydi. Ted Bates and Company, Reeves'in çalıştığı ajans, U S P'ye dayalı reklamcılık oluşturmada uzmanlaşmış tek reklam ajansıydı. Müşteriler için olduğu kadar kendileri için de çarpıcı sonuçlar yarattılar. İş hacimleri yılda dört milyon dolardan yüz elli milyon dolara çıktı. Bu bugünün doları ile yaklaşık bir nokta iki milyar dolar. Diğer ajansların bunun farkına varması çok uzun sürmedi ve çok geçmeden her kampanyanın bir U S P'si olmaya başladı. Elbette U S P yalnızca doğru uygulandığında çalışır. O yüzden şimdi bunlara bir göz atalım.
Çalışan veya kazanan bir U S P oluşturmanın üç yolu veya Reeves'in dediği gibi Roma'ya giden üç büyük yol vardır. İlk ve en basit yol U S P'yi doğrudan ürününüzde bulmaktır. Ürün geliştirmenizi doğru bir şekilde yaptıysanız ve ürün veya hizmetinizin karşılayabileceği benzersiz bir ihtiyaç bulduysanız yolunuza devam edebilirsiniz. Ürününüzde hali hazırda bir U S P yoksa ikinci yol ürününüzü değiştirmektir. Başarılı olacağını bildiğiniz bir U S P etrafında inşa etmek. Ancak ilk iki seçenek zaman alır ve bazen sonuçlara bugün ihtiyacımız olur. Dolayısıyla kendinizi pazardaki rakiplerinizle aynı ürün veya hizmete sahip olduğunuz bir durumda bulursanız, üçüncü seçenek potansiyel müşterilerinize ürün hakkında daha önce hiç ifşa edilmemiş bir şey söylemektir. Reeves'in belirttiği gibi bu ürünün bir benzersizliği değil, benzersiz olduğunu varsayan ve benzersizlik iddiasında bulunan bir özellik olabilir. Buna bir örnek bin dokuz yüz altmışlardaki reklam dünyasını resmeden Mad Men dizisindeki Don Draper'ın bir sigara üreticisinin sigaralarını tanımlamak için keşfettiği It's Toasted sloganını bulduğu sahneydi. Hepsinin üretim şekilleri aynıydı ama slogan farklılığı iddia ediyordu. Ayrıca iddia ettiğiniz farklılığın müşteri tarafından üründe algılanması gerektiğini unutmayın. Ürünün sahip olmadığı bir iddiada bulunmak, tüketicinin onun yokluğunu gözlemleme sıklığını arttıracaktır. Şu değişmez pazarlama yasasını aklınızda bulundurmalısınız. Daha iyi olan bir ürün, eşit şekilde reklamı yapıldığında uzun vadede kazanacaktır. Bir U S P'niz var. Peki şimdi? Şimdi sıra tutarlılıkta. Zaman değişmiş olabilir ama insanlar aynı kalıyor. Kampanyalarınızı bin dokuz yüz altmış yılında çok sık değiştirmek penetrasyonda ve dolayısıyla iş sonuçlarında büyük düşüşle sonuçlanırdı. Reeves buna multimilyon dolarlık hata adını verdi. Gözlemleriyle bunu tespit etti. Pazarlamada işe yarayan şey bin dokuz yüz altmışta ve bugün aynı mesajı her gün, her yıl vermektir. Bunu söylemekten bıkabilirsiniz. Ancak müşterileriniz ve potansiyel müşterileriniz bunu duymaktan bıkmayacaktır. Reeves burada birkaç önemli noktayı vurguluyor. bir. İlk olarak bir hikayeyi değiştirmek, penetrasyon söz konusu olduğunda parayı durdurmakla aynı etkiye sahiptir. Ya da bugünün terimiyle hikayeyi değiştirmek, dikkati durdurmakla aynı etkiye sahiptir. Ki gerçekte reklamın satın almaya çalıştığı şey dikkattir. iki. Her yıl harika bir kampanya yürütürseniz ancak bunu her yıl değiştirirseniz rakibiniz kendi çalışmasını değiştirmemesi koşuluyla sizi parlak olmaktan da uzak bir kampanya ile geçebilir. Günümüz şartlarında zaman içinde tutarlı bir şekilde uygulanan iyi bir pazarlama stratejisi, tutarsız bir şekilde uygulanan mükemmel bir pazarlama stratejisini her zaman yenecektir.
üç. Son olarak bir ürünün modası geçmedikçe harika bir kampanya kendi kendine yıpranmayacaktır. Hatta özellikle günümüz dünyasında zamanla yalnızca güçlenecektir. Son söz. bin dokuz yüz altmış birden kalma bir kitabın size pazarlama hakkında öğretecek hiçbir şey olmadığını düşünmek cazip gelebilir. Ancak U S P'nin fikir babası olan Reeves'in ilkelerini merak ediyorsanız Reality in Advertising kitabı size bu noktada yardımcı olacaktır. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.